Arkadaşlar seferler videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün en iyi arkadaşımı kurtarmak için aldatmaca çağrılar yapacağım. Evet, oyunun adı bu. Bakalım en iyi arkadaşımızı kurtarabilecek miyiz? Videoya geçmeden önce videoyu beğenip özellikle abone olursanız çok mutlu olurum. on bin aboneye doğru gidiyoruz. on bin aboneye bana destek de bekliyorum. Her abone on bine beni daha çok yaklaştırıyor. O yüzden bir abone olursanız çok sevinirim. Bir abone. Alt tarafı bir tane kırmızı tuşa basacaksınız ya. Hadi oradan. Hadi o zaman bir başlayalım. Hiç kimsenin olmadı. Evet, animasyon geliyor. Bakalım ne oluyor burada? Balığa bak. Oğlum balığımız ölmüş. Neymiş balığımız? Rubra mı? Ne? Ve biz bilgisayar başındayız. Arkada o, hocam sponsor, onu kapat. Aha, mafya geldi.
You got the money?
Parayı aldın. Hayır diyoruz. Hayda, ne oluyor?
It's too long, my friend.
Çok uzun zaman. Ben niye bunu şey yapıyorsam?
You don't have the money.
Paranız yoksa şu balığı alacağız.
Gonna take that fish.
Abi niye balığımı alıyorsunuz? Rahat bıraksanıza para balığımı. Ölü zaten. Hayda. Bubba'ymış ismi. Bubba'yı kurtarmalıyım. E, en iyi arkadaşım kurtarmak için dediği balığı kurtarıyoruzmuşuz ya. Bu ne? Yeni eve. Sen oyun karakteri misin? Sen nesin? P C kullan. Evet, bilgisayarı kullanıyoruz. Birini ara. Hayda, ne oluyor şu an? Merhaba. Sana bir şiir yazdım. Abraham Lincoln gerçek değil mi? Ne zaman eve dönüyorsun diyelim. on dört yaşından beri bacon yemiyormuş. O ne hani abi, bin dokuz yüz elli direkt kredi kartı numarasını verdi kadın. Hayda hocam, bu kadar basit mi gerçekte de bu kadar basit de kullanalım ya. Evet, on paramız geldi. Buradan şimdi ofisi bir, bir doları genişletelim. Bir arkadaş kiralayalım. Ve evet, artık bizim yerimizde çalışacak birini bulduk. Birini şu an çağırıyor. Bu ne, ücretsiz U G C S? Aa, burada bir sürü oyun varmış. Aynen öyle, bunları, bunlar oyunmuş zaten. Bir arkadaş kiralayalım. otuz sekiz dolara bir tane kiralıyoruz. Bu bayı kurtarma bir milyon mu? Abi sen nasıl bir borç aldın bir milyon ya? Kaldık şimdi P C bir yükseltme ne kadar? Daha hızlı olan çevresine çevrenin şaka kutusuna yatırım yapın. Ha, bu süre. Bu ne? Daha hızlı aktarmaz. Bank sanatı yüksek, böylece daha hızlı para transferi yapabilirsiniz. Dolandırıcılık başına daha fazla para alın. altı alıyoruz artık. Ee, şuna bir basalım, tamam. Şimdi bir de birini arayalım ya. Haydi bakalım. Ring ring. Amerika'yı seviyorum mu dedik. Bir saniye. Well just rule. Bu çok kabaca mı? Bence de. Hangi arabayı kullanıyorsun? Ee, tax. Tax. Ha, faturalarını ödemeyi unutmuş. Ya ne abi, çok alakasız şeyler geliyor ya. Bari bir mantık olsaydı. Duvar kartını değiştirelim bu arada ya. Biraz farklılık olsun. Ve evet, duvar kartını de-, değiştirmek bile paralı. Yuh be kardeşim ya. Bu da yani daha hızlı paramızı aktarsın. beş dört nokta sekize düştü. Çalışanlarım daha hızlı yapsın ya. Birini arayalım tekrardan. Böyle böyle ne kadar yüksek. Bu kötü olunca ne oluyor mesela, iyi olunca ne oluyor? Ben hep kötü desem mesela, hep kötü yapıyoruz. İstediğin zaman abi kötü de söylesem, iyi de söylesem her şekilde bana şey yapıyor. Bak bu güzel. İyi de söyle, kötü söyle, her türlü bize şey veriyor. Bank kartını veriyor. Evet. Kaç para aldık? on altı. bin dokuz yüz altmış sekizde aldık. Şimdi bunu aldık. Buraya yazalım. Okey, buradan yirmi altı gelecek. Tamam, güzel. Bu ne ha? Burada her seferinde artıyormuş. Tamam. Tamam. E, yirmi, yirmi altı paramız var şu an.
Ee, bunu otuz altı yapalım. Ondan sonra bir tane daha işçi alayım abi ben. Tamam mı? Aynen öyle bak. Şimdi şuradan birini arayalım tekrardan. Bunu otuz, otuz sekizde bizim çalışan da para e, yapar o zamana kadar ve bu sayede birazcık paramız olacak. İkinciye çalışan da almış olacağız. Bu güzel olacak. bin beş yüz yetmiş bir. bir beş yedi bir. Ne kadar garip şeyler. Hepsi, hepsi de genelde birle başlıyor. Genelde doğum tarihini falan koymuşlar genelde insanlar. Şimdi şuradan çıktık. Evet, Do you like Among Us falan ne alaka abi? otuz sekiz para abicim çalış. Baba uyuyor ya. Yardım etmek için bir kovaya ne? Oğlum kovayı nereden bulacağım? Kova mı? Aa, kova. La adamı Ana adam burada tuvaletini yaptı ya la. Aa, enerji içeceği alalım. Ha bu paşa bazen enerji içeceği istiyor. Yani hocam bir de sizin aa, beş dolar geldi. otuz sekiz dolar birini daha kiraladık. Hem bunlarla uğraşıyorum. Hem şey açıyorum. Yeni şey doksan dört mü? Abi doksan dört çok be hocam ya. Şimdi şuradan bir gittik. Biraz buraları gezelim. Bazen buralarda paralar oluyor. Bir şeyler koyuyorlar. Ofislere falan bakalım. Bu ne? Çöp kovası karıştırabilir miyim? Ka- çöp kovası da karıştıramıyoruz ya. Burada yine hiçbir şey yok. Evet doksan sekiz paramız oldu. Şimdi burada abi biri uyuyor. Al uyan, enerji içeceği. Aa çekiç vardım. Al bakayım, P C'yi düzelttik tamam. Şimdi sana da enerji içeceği alacağız paşamda. Oho abi bu ne ya? Bir işçim var. Sorunum var ha. Uyan lan. Allah Allah, bir tane daha işçi aldık. yüz sahtekarlık mı? Şu an sahtekarlığımız kaç? Yeterli dolandırıcılığın yok. Abi biliyoruz yeter. Stajyer var. dörtte bir arkadaş yüzde doksan hocam. Bunların gitgide fiyatları artıyor yalnız, beni çok rahatsız ediyor. Gerçekten şöyle yükseltmelere bakalım. dokuz on dolar ne diyor? Da, daha hızlı aktarıyorsun diyor. on dolar tamam. Çalışanlarınız abi dokuz nokta yedi dokuz nokta altı olacak. Yani bunun için biraz üzülüyorum açıkçası ama neyse verdik ya. dokuz, evet öyle oldu. Tam, tam olarak bak dokuz buçuk. Abi sıfır virgül bir saniye için uğraştığım şeye bak ya. Ara! Ara şunu be. Dolandırıyorum seni kardeşim. E, umurumda değil. En sevdiğin yiyeceği söyle bana. Aa gerçekten söyledi. Daha sonra yürüyüşe çıkmalıyım. Ana adam gerçekten söyledi bak. Bir saniye bunda uyum. Hani uyumsuzdu abi? E hani uyumsuzdu? Vay be baba. Çok uzun zaman. Abicim sen ne diyorsun ya abi, ben senin patronunum, ben senin şeyin değilim ki ya. Ya patron muyuz şey miyiz belli değil. Hadi yap tuvaletini. Bak diğeri de istiyor. Ana. Ana abi diye adam, diğer adam da istiyor. Al bakayım ha. Aferin. Aferin tamam. Şimdi markette kardeşim hepsi mi Robux be? Hepsi mi Robux mudur be? Allah Allah. Ara birini ya. Çok konuşma. Ara birini. Ara hocam ara. Hello. F B I open up. Trousers ne bilmiyorum. Şu an bunu çeviremedim. Bak yine herkes de var ya, unutmuş ha. Ya da birkaç tane şey yazmışlar. Sürekli aynı şey çalıyor. altmış yedi on dokuz. Gir hocam şifreyi. D, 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 gir bakayım. Aynen öyle. Transferring. Transferi yaptık. Şimdi yükseltmelere bakalım biraz. Biraz daha hızlı aktarsın. dört nokta altı olur mu? Bu oldu güzel ama çok para istiyor şu an. yirmi sekiz ver, biraz daha para kazanalım ya. E, yirmi bir daha hızlı olsun. yirmi dokuz şu an bir artarsa bak yüzde beş. Bunlar, bunları girmem mi gerekiyor? Tamam abi otuz dört hadi be bak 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 herkes uyuyor, biri uyuyor. Bak, uyuyor ya, Allah'ım yarabbim uyuyor ya. Oğlum ne oluyor lan? Ana! Aa polis geldi.
Internal Revenue Service.
Oha!
To pay
Ne vergisi? Vergi falan yok. Ödemiyorum kardeşim vergi falan. on dolar ödedim. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Ana adam benim işçilere yardım ediyor. Eyvallah la Victor. Victor sen nasıl bir kralsın ya? Adam benim işçilere yardım etti. Eyvallah Victor'cum. Eyvallah. Birini arayalım hocam, biraz dolandıralım. Adam ne alaka abi, arayası falan ya. Aynen senin kocan kesin zengin olur abla, aynen. Ah, ben alayım, eyvallah eyvallah. Abi vergi falan ya. Oo bir de şey çekti ha, F B I, I S F B I tarzı bir şey herhalde. Buranın bilgisayarım kırıldı mı? Bilgisayarı nasıl kırdın tam olarak yani? Peki ben asıl bu sorunu öğrenmek istiyorum. Bu bilgisayarı nasıl kırdın be adam ya? Allah Allah. Yalnız hocam ilginç. Ne virüsü be kardeşim ya? Abi az önce Allah Allah. Labi var ya, oturamadık ha. Al bakayım sen de şunu. Ha? Allah Allah. La tutturdular, bir şeyim var şeyim var, yükseltme. Şimdi yetmiş buna verebiliriz ya da yirmi dokuz daha hızlı dolandırıcı. Aslında yüz on, yüz doksan sekiz yapıp bir tane şey alalım. Bence en iyisi. En iyisi bir tane şey alalım. Ben öyle daha iyi olur. Evet, bu transferi de yaptıktan sonra yeni bir işçi alacağız sonunda. Şöyle çıkış diyelim. Evet, uyuyorlar. Paşaların birinin tuvaleti var. Biri uyuyor. Diğeri de uyuyor. Yani abi siz, ben mi kö ben mi çalışanım? Siz mi patronsunuz? Belli değil ya. Bu ne ya? Al bakayım şunu. Al bakayım. Al al al, al. İş, işine işine hadi işine. Bir arkadaş daha aldık bakalım. Diğer arkadaş alamıyoruz artık. Sta- ha, alıyoruz üç yüz kırk beşe. Bunu alacağım. Stajyer alırım. Stajyer e, buradakilerin uyumamasını sağlıyor. Onu alırım, daha mantıklı. Çünkü bunlar burada kaçırıyor. Ba- bakın. Şu an bizim yetmiş iki saat e, dolandırıcılığımız var. O yüzden e, şunu alabiliyoruz. Bir tane bitki aldık. Oley! Bitki aldık be. Oley be. İşte bu be. Dolandırıcılığımız yetmiş altıya kadar vardı. Çünkü bunlar çok iyi çalışıyor. Tebrik ediyorum size. Aslanlarım benim. Şimdi daha az dolandırın. Siz daha az dolandırmaya devam edin. otuz beşi bunu alabiliriz ama otuz beş şu an gerek yok. Şöyle bir, biraz daha dolandırmaya devam edeceğiz abi. İnsanları dolandırırken keyif almaya başladım. Evet, bayağı ilerledik. yüz altmış yedi tane insan söğüşledim. Dolandırdım. Hemen şuradan bir masa dekoru aldım. Masam, masa dekoru dedi, hiçbir şey olmadı abi, şaka mı? Yani harbiden masa dekoru diye hiç abi hiçbir şey olmadı yani. Harbiden rezillik ya. Bir şey olsaydı keşke. Süsleme aldık şöyle yüze. Ne, ne abi? Süsleme dedi, bir tane lamba geldi ya. Oğlum gelmeseydi daha iyiydi. Bir tane lamba geldi. dört yüz paramız var. Artık ben bu adamlara içecek yiyecek vermek istemiyorum. Evet, stajyer gel bakayım. La stajyer de mi uyuyor? Ha? Aynen bak şaplak ha. Aynen öyle bak, al al hop zınk. Hop zınk. Hop zınk. Aynen öyle, biraz çalış ya. Çalış çalış ha. Ha şöyle aynen şunları sen bir hallet. Bak boşuna mı aldım ben bunu abi? Çalışın şöyle ya. Oğlum o ne la? Bakalım buraya ofise neler var neler yok. Burada çalışanlar maşallah. Hop, sana bir tane şaplak atayım ben. Haydi bakalım. Burada bu var. Oğlum bu ne ya? Adam bak buraya koltuk moltuk bir şeyler gizlemiş. Üst katta neler var? Burası galiba en iyi şeyin.
Dolandırıcı bu ne? üç K ya. Abi dayı bunların hepsi uyuyor ya. Bunlara bir bakaydın keşke. Ha paşam. Oğlum buranın da mı üst katı var? Yuh. Burada da var. Burada da birileri var. Oha oğlum harbiden. Aşırı fazla. Aşırı fazla. Aşırı fazla. Zaten kaç dolar istiyor? bir milyon dolar mı? on milyon dolar mı? Nasıl toplayacaksak bunları? Hop bir tane daha şaplak atayım sana. <laughs> Bu şaplığa var ya bayıldım ha. Harbiden ymirlp'nin ofisine doğru gidelim geri. Yani hocam şuralara arada bir, bir iki tane şey koysaydın. Oha birinciye bak, adam on üç milyon kişi dolandırmış. on üç milyon. Ben daha yüz doksan ikiyim. Yine gittik ya yüz doksan iki harbiden. Çalışıyor mu bakayım sen? Hop bir tane daha. Oğlum gitsene adama, versene şunu. Allah Allah oğlum versene. Ha yürü Allah Allah ya. Oğlum bu da mı çalışmayı durduruyor böyle? Kova al. Şşt, kova al hadi. Ben böyle her, her seferinde buna şaplak mı atmak zorundayım ya? Allah Allah. Kafası yok adamın. yüz kırk üçe buna verdik. Daha çok para gelsin. Bir de e, çalışanlarım şimdi birazdan para gelsin. Çalışanlarım biraz daha hızlı yapsın abi bu işleri. Aynen öyle. Çalışanlarım çalışmaya devam edin. Ben de dolandırmaya devam edeceğiz. Hep birlikte dolandıracağız. Hadi bakın bu F B I. Domuzum serbest ne ya? Evet. Bayağı paramız birikti. Şimdi hocam bir tane daha arkadaş kiralayalım. Çalışın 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 abi. Onu bir vur bakayım sen kafana. Böyle zınk bir indir bakayım onu. Ha, aferin sana da bir tane şaplak atalım. Aynen çalışmaya devam sen. Ofisimizi genişletiyoruz artık sonunda. iki yüz doksan bir, iki yüz doksan iki kişiyi dolandırmışız. Bir tane kanepe aldık. Buraya harika oldu be. Gurur duydum be. Kahve masası alacağız beş yüz sahtekarla. Bura üç K'ya bir arkadaş kiralı dokuz yüz seksen yedi ama yani orayı açmam aşırı zarar. Çünkü abi yukarı çık aşağı in, onun vereceği zaten ne kadar olacak falan filan yani. Acı çekeceğim ya sadece onu şey. Abicim şunu hadi uyandır ha, biraz çalış ya. Çalış. on sekiz veriyorlar çünkü çarpı iki x aldım. E, biraz hızlı geliştirelim diye. Bir tane hemen hocam gel. Gel gel seni dolandırayım gel. Sana bir şiir yazdım ya dostum. Ney? Ha, mantardan uzak durun çocuklar. My mother me pink me pony mi? Ha, pink pony almış şey. Pony ne ya? Pembe pony almış annesi. Transferring. Bu ne oğlum, ne bu bilmem ne, Allah'ım yarabbim. Yükseltme yapalım. Biraz daha hızlı fazla kazanalım artık. altmış sekiz daha hızlı şeyimiz artsın. dört nokta ikiye kadar düştü. sekiz nokta sekize kadar düştü. Pant pant olon. Pant niye peki büyük? Adama yazı yazmayı da öğreteceğim ben bu adama. Kafayı yiyeceğim ya. A, torunların nerede ha? Torunların nerede? Abla bana ne uzun banyondan ya? Kilandro testis ne? Kilandro ne ya? Bu nasıl bir cim- kelime? Bence bu o da bilmiyor ki. Ben kendi kendine... Oğlum ne oluyor? Hayda yine bir vergi müdürü mü geldi? Yine vergi müdürü geldi.
In revenue service.
Abi vermiyorum kardeşim vergi sana ya.
Pay your
Eksi paramız yoksa eksi mi yazacak mesela? Şu an gerçi param... Bak geçen on dolar ödedik, şu an yine on dolar ödemek istiyorum. yirmi üç dolar ne ya? Bu vergi kaçakçılığı yap diye de şey geliyor. Abi vergi kaçakçılığı mı yapacağız hocam, aman. Aman yani aman dur. Bir ne alabiliyorum şu an ben burada? Bak yirmi yirmi veriyorlar şu an. Üste abi biraz kendimi gizli geliştireceğiz o zaman. Şu an yapacağımız bir şey yok. Aynen öyle abi, geliştireceğiz. yedi yüz kırk çok zaten birazcık. E, benim çalışanlarım gücünü arttırayım. Aynen öyle sekiz nokta altıya kadar düşürdük. Şimdi yüz beş daha hızlı aktaralım. Haydi bakalım. Abi çok uzun zamandır bana ne kardeşim bundan ya. Allah Allah. Haydi abla çok konuşma çok konuşma. Getir oradan paraları. Aynen öyle sekiz yüz ve Artık daha fazla para kazanıyoruz. Bakalım bizim eşekler ne yapıyor bak. Adam tek başına yetemiyor ki be kardeşim ya. Yani o kadar çok çalışanımız var ki adam tek başına. Abicim hadi be hadi ha. Sen şuna git ha, ben de şunu uyandırayım. Bütün lavuklar da beni buluyor ya. Kaç dolandırdık? dört yüz on dokuz kişiyi dolandırdık. An itibariyle. Biraz insanlara yardım mı etsek ya? Bu ne? Ee, adamın ismi oğlum, adam burada da kendisi yok. Aa, buradaymış. Merhabalar. Merhaba. Çalışıyor musun? Oğlum işçin çalışmıyor ki. Sen buradasın ama işçin çalışmıyor. Alo. Ha. Çalıştırdım ben onu, çalıştırdım. Sen keyfine bak. Ee, başka kim var burada? Groot var, Groot. Groot gel, merhabalar Groot Bey. Çalışıyormuşsunuz sizin. Oho, ana. Oğlum adamın skinli mikini şeyleri var la. Bende niye böyle şey yok? Ana! Aa, şey var la. Ee, neydi bu karakter? Dur dur, adını unuttum. Ee, Pomni'de vardı bu karakter değil mi? <laughs> Ne alakaysa bu arkadaşlar, arkadaşların da var bu demek ki. Böyle bir bozulsun ha. Hocam tuvaleti gelmiş bunun, ben yardım edeyim size. Şöyle hop, aynen yardımı yaptık. Yardım yaptım. Dayı sen kendi işine bak, hiç sorun yapma ya. Allah Allah, sen de ayıpsın yani. yirmi L P'nin ofisine geldik. beş yüz doksan iki olmuşuz. Çok temiz, çok temiz. Biraz yükseltme yapalım hocam. Ee, iki tane yapabiliyoruz zaten sanırım. Bir bunu yükselteceğim. Bir de üç yüz elli abi, bunun içinde bir tane birini aramamız lazım şimdi. Ring ring. Bu ez neredeyim mi? Neredeyim mi? Neredesin abi? Bak cümlelere bak, ne kadar garip. Tenisli dirseği mi? O ne demek oluyor hocam? Here we go. yetmiş üç on beş. Aldık kart numaramızı. Parayı cukkaladık. Aynen öyle. Yükseltme yapalım. Ee, daha hızlı dolan, daha hızlı dolandırın, daha hızlı şey yapın hocam. Aynen öyle, aynen öyle. Çalış şaplak. Çalış. Aynen o, bir tane daha şaplak, bir tane daha şaplak. Aynen öyle. Şaplakçıyım hocam ben. Tak bir tane daha. Tak bir tane daha. Hop bir tane daha. Aferin. Bak oğlum adam uyuyor ya. Hay senin yapacağın şeyde. Allah Allah. Hop. Ana. Ana merhabalar. Hanımefendi, yolunuz zor durumda kaldıysanız yardım edebilirim.